Archnemesis'te bildiğiniz gibi herkes Mirror Image, Treant Horde, Assassin ve Rejuvenating kombosunu yapıyor. Bu combo en kısa zamanda en fazla currency'yi veren combo. Şimdi bunu çoğunuz biliyordur. Bilmiyorsa da ben gene açıklayacağım hangi parçaları kullanarak yapıyoruz veya bu parçalar ne işe yarıyor. Özelliklerini söyleyeceğim. Bunun bir üst versiyonu daha var. dört tane büyük parçayla yapılan ama onu yapması çok uzun sürüyor. iki üç gün sürüyor. Hatta benim bir hafta sürdüğü oldu çünkü Frenzy düşmüyordu. Yani bir hafta boyunca bekledim yani onu yapmak için. Çok fazla yer kaplıyor ve hiç worth değil ödülü de. Ben iki kere yaptım. Birinde sadece on beş kaos düştü. Birinde ise bir exalt düştü. Bir de on beş kaos falan düştü. Onda da aynı şekildeydi. Çok worth değil. Şimdi size bu parçalar ne işe yarıyor? Hangi parçalardan oluşuyor? Teker teker onları göstereceğim. Ve ondan sonra bu parçaları yaptıktan sonra direkt açmamız lazım bunları. Altarları kullanmamız lazım. O altarların hangileri onları göstereceğim. Hadi başlayalım. İlk parçamız Mirror Image. Bu görev ödülleri ekliyor ve ödüllerin ilk kere rollenmesini sağlıyor. Bu rollenme mantığı da şöyle oluyor. Yere itemi atıyor önce oyun. Birisi geliyor. Sonra bir daha atıyor itemi. Bir daha geliyor. Hangisi iyiyse onu gösteriyor bize. Bu rolleme mantığı da böyle oluyor. Currency'lerde önce Alteration attı diyelim. Sonra attı Chaos attı. Bize Chaos'u gösteriyor. Alteration'ı göstermiyor. Bu rolleme mantığı da böyle yapıyor. Bunu yapmak için Soul Conduit ve Echoist yapıyoruz. Bize Mirror Image'i veriyor. Bunlar üstünde zaten Mirror Image diye de yazıyor. Mirror Image'ımızı buradan aldık. İkinci parçamız Treant Horde. Bu en önemli parçalardan bir tanesi. Çünkü bu minyonların da ödül atmasını sağlıyor. Bunu yapmak için de Steel Infuse, Toxic ve Sentinel gerekiyor. Bu üç parça istediği için bunu diğerleriyle aynı map'te yapamıyoruz. Tek map'te yapmamız gerekiyor. Bunun dördüncüsüne fazla parçanız varsa onu da atabilirsiniz. Ödülleri fena değil çünkü gem ödülü falan var. Bir şeyler gelebilir. Hemen yapalım. Burada Toxic'e dikkat edin. Kafanızın üstüne kaos atıyor. Eğer kaos resminiz yoksa biraz sıkıntı olabilir. Son parça Sentinel'de koyup parçamızı alıyoruz. Üçüncüsü Assassin. Bunun için Deadeye ve Vampiric gerekiyor. Bu iki şey istediği için bunu birinciyle aynı map'te yapabilirsiniz. Çünkü dördüncü Rejuvenated'de onu da Vampiric istiyor. O ikisini aynı map'te yapamıyorsunuz. Ama bunlardan ikisinden birini birinciyle aynı map'te yapabiliyoruz. Hemen yapalım. Assassin'ı da bu şekilde alıyoruz. Assassin'ın özelliği de iki tane currency ekliyor sadece. Burada yapacağımız son parçada Rejuvenating. Bu da bir tane kaos ödülü ekliyor ve ödüllerin bir kere daha rollenmesini sağlıyor. Bunu yapmak için de Gargant ismi artık nasıl söyleniyorsa Gargantuan ve Vampiric gerekiyor. Bu iki parça istediği için aynı şekilde birinci ile aynı map'te yapabilirsiniz. Hemen yapalım.
Rejuvenating geldi. Burada bir şey daha. Mesela bu parça bende böyle küçük gözüküyor. Çünkü ben bunu filtrede ayarladım. Benim ihtiyacım olan parçalar normal bir şekilde büyük gözüküyor. İhtiyacım olanlar ise küçük bir şekilde böyle gözüme batmayacak şekilde ayarladım. Onu siz de ayarlayabilirsiniz. Filtrede en altta Archnemesis parça kısmı var. Oradan ayarlayabilirsiniz. Şimdi biz kombomuz için gerekli olan bütün parçaları topladık. Ama bu komboyu direkt yapmayacağız. Bunun için önce map'i ayarlamamız gerekiyor. Altarlarda iki tane önemli altar var. Bir tanesi canavarları öldürdüğümüzde scarab'ları ikiye katlıyor. Ve bizim öldürdüğümüz bu Archnemesis de bir canavar. Yani ondan düşen scarab'ları ikiye katlama şansı veriyor. Önce bu altarı almamız gerekiyor. İkincisi de aynı şekilde currency ikiye katlayan var. Bu da canavarı öldürdüğümüzde currency'nin ikiye katlama şansı veriyor. Bu komboyu yapmadan önce bunları almanız gerekiyor map'te. O yüzden bu komboyu yapmadan önce bütün map'i temizleyin. Bütün altarları alın. Bakın Scarab ikiye katlama var mı? Currency ikiye katlama var mı? Onları aldıktan sonra yapın. Ve bunların çıkma şansını arttırmanın bir yolu da map boss'unu kesmek. Eğer map boss'unu keserseniz map boss'uyla alakalı altarlar bir daha gelmiyor. Yani bir map'e girdiğinizde direkt boss'u keserekten sonra map'i kesmeye çalışın. Bunların gelme şansı biraz daha artıyor o zaman. Şimdi ben size burada yaptığım birkaç tane örneği göstereceğim. Bu ikiye katlamalarla birlikte ödüllere birlikte bakalım.